Merhaba, ben Neslihan Bahadır. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Joe ve Harrington isimli iki davranış bilimcinin ortaya koyduğu bir iletişim modelinden bahsetmek istiyorum. Bu iletişim modeli dört pencereden oluşmaktadır. Johari penceresi. Bu iletişim modeline göre, yani bu kişiler kişinin dört alanı olduğunu savunur. Nedir bu alanlar? Şimdi birlikte bakalım. Açık alan, kör alan, gizlilik alanı ve kapalı alan. Açık alan sevgili arkadaşlar, koçun bildiği, müşterinin de bildiği alan. Yani ben bunu koç ve müşteri diye anlatıyorum. Eğitimlerde bu şekilde anlat-, anlattığım için siz bunu şu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Yani dışarıdan bakan, iletişimde olduğumuz kişilerin bizde fark ettiği, bizim de bildiğimiz kişilik özelliklerimiz, huyumuz, karakterimiz, dış görüntümüz, yani hem kişilik özelliklerimiz hem fiziksel özelliklerimiz bu alana dahil. Mesela nedir bu? Ee, danışmanlık aldığım, iletişimde olduğum kişilerin de bildiği, benim de bildiğim özelliklerimi içeren alan. Açık alana örnek verirsek Neslihan Bahadır. Neslihan Bahadır hızlı konuşur. Neslihan Bahadır e, kumraldır. Neslihan Bahadır şöyledir. Neslihan Bahadır böyledir. Ben de biliyorum, iletişimde olduğum kişi de bu alanımdaki özelliklerimi görebiliyor, bilebiliyor. Diğer alan gizlilik alanı. Gizlilik alanı arkadaşlar, benim bildiğim fakat dışarıdan bakan, iletişimde olduğum kişilerin bende göremediği, bilemediği yanlarım, yönlerim. Yani adı üstünde gizlilik. İnsanlardan, iletişimde olduğum kişilerden sakladığım e, kişilik özelliklerim ya da inançlarım ya da davranışlarım. Mesela e, dün gece birinin kalbini kırdım ya da e, geçmişte bir şey yaşadım fakat bunu kimseyle paylaşmak istemiyorum. Bunu e, danışmanım ya da arkadaşlarım, e, ailem bile bilmeyebilir. Bu benim gizlilik alanımdır. Kimseyle paylaşmıyorum ve dışarıdan bakıldığında da kimse bunu bende fark edemiyor. Bir diğer alanımız kör alan. Biz bugün bu kör alanımıza düşen, kör noktamızda kalan e, kısımlar için konuşacağız sevgili arkadaşlar. Kör alanda dışarıdan bakan kişi, iletişimde olduğumuz kişinin görüp bildiği fakat bizim bilmediğimiz noktalarımız. Yani bu davranışın, bu huyun bizde olduğunu ben bilmiyorum. Benim böyle bir e, davranışım yok diyorum. Benim böyle bir inancım yok diyorum. Fakat Benimle temastaki kişiler, hayır Neslihan senin şöyle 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 bir huyun var diyor. İşte bu alan bizim kör alanımız. Genellikle koçluk seanslarında ya da danışmanlıklarda arkadaşlar kişilerin kör alanında kalan e, durumlar hakkında konuşuruz. O durumları çünkü kişiye fark ettirme e, gerekiyor ki kişi bunu değiş yani istiyorsa e, değiştirmeye e, çalışsın, değiştirmek için uğraşsın. Bir de sevgili arkadaşlar kapalı alanımız var. Bu davranış, bu iletişim modeline göre kapalı alanda e, dışarıdan bakan kişinin, danışmanımın, terapistimin bilmediği, benim de bilmediğim alan. Yani gizlilik alanından farklı. Gizlilik alanında ben biliyorum ama saklıyorum. Fakat kapalı alanda ben de bilmiyorum, e, iletişimde olduğum kişi de bilmiyor. Bu kapalı alan arkadaşlar e, genel olarak bilinçaltı diyebiliriz. Bilinçaltı hakkında bir önceki videoda e, bir giriş yapmıştım, biraz bahsetmiştim. Şimdi bilinçaltından bahsediyoruz fakat bilinçaltında ne olup olmadığını ben de bilmiyorum. Zaten bilseydim bugün yaşadığım birçok şey yaşamıyor olurdum muhtemelen, engelleyebilirdim. Dolayısıyla şu anda biz kapalı alana girmiyoruz, bilmediğimiz bir nokta. Biz bugün kör alanımıza düşen konularla ilgili çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, görsel olarak şöyle bir hafızamıza yer ettiyse bu iletişim modeline göre dört alanımız olduğunu görsel olarak bir hafızamıza kaydettiysek, şimdi kör alanımızda kalan e, durumların bize sağladığı kazançlar üzerine devam edelim sohbetimize. Evet arkadaşlar, şimdi e, kör alanımızda kalan, bizim farkında olmadan içinde bulunduğumuz, başımıza gelen e, kötü bir durumdan nasıl kazanç sağlıyoruz? Bu durumlardan sağladığımız bir kazanç var. Buna ikincil kazanç, örtülü kazanç ya da gizli kazanç diyoruz. Nasıl bir kazanç sağlıyoruz? Bunun üzerinde konuşalım. Bunu bir örnekle anlatmak istiyorum. Şimdi mesela migren, migren hastalığından örnek verelim arkadaşlar. Migren toplumsal kabul görmüş bir hastalıktır. Yani genellikle kimlerde görülür? Ya çok yoğun çalışma potansiyeli olan, çok yoğun mesailerde çalışan bir iş kadını düşünelim. Bu kişinin bu yoğun çalışma temposundan aslında bir nevi kurtulabilmesidir migren hastalığı. Neden? Çünkü migren dediğim gibi kabul görmüş toplumsal olarak bir hastalık olduğu için iş yerinden çok kolaylıkla izin alabilirsiniz. Ya da bir ev hanımı düşünelim. Şimdi bu ev hanımı bütün gün çok yoğun çalışıyor, yemek yapıyor, bulaşık yıkıyor, çocuklarla ilgileniyor. Sürekli bir koşturma içinde, sürekli bir tempo içinde ve kendine ayıracak, dinlenecek hiçbir zaman dilimi yok.
Ve ne oluyor? E, migreni tutuyor, rahatsızlanıyor. Şimdi bunu bilerek, isteyerek mi yapıyor? Hayır, kesinlikle. Yoksa kimse hani ay ben bir migren olayım, gideyim e, karanlık odada yatayım, başıma tülbentler bağlayayım, korkunç acılar çekeyim demiyor. Bunu bilerek yapmıyor. Fakat şunu daha önceki deneyiminde yaşamış olmalı. Yani migreni tuttuğu zaman evde dünya durmuştur. Bu kişi gidip e, yatak odasında yatmıştır. O acılara rağmen oradan kaçmıştır. Yani o iş alanından çıkabilmiştir. Bu nedenle bunu otomatik olarak gerçekleştiriyor. Ne dedik? Kör noktasında kalıyor. Kendisi bunun farkında değil. Ama dışarıdaki insanlar ona şöyle yaklaşıyordur. Hah, yine tuttu migrenin, gidiyorsun. Yine bir iş var, sen kaçıyorsun. Aman sen sürekli hasta oluyorsun gibi dışarıdaki insanlar onu suçluyordur. Kişi, altını çiziyorum arkadaşlar, bunu bilerek yapmıyor. Kesinlikle bilerek ben bir acı çekeyim demiyor. Fakat bir kazancı var orada. Bu kazancı olduğu için, bu kazanç da gizli olduğu için kendisi de farkında olmadan o hastalığa ihtiyaç duyuyor. Mesela bir örnek daha verelim. Ee, çocuklardan bahsedelim. Şimdi bir çocuk düşünün. Çocuk hastalandı. Hastalandığı zaman okula göndermedik. Ee, yemek yemiyor. Yemek yemediği için en sevdiği yemekleri yapmaya çalışıyoruz. Hatta belki abur cubur yemesine izin veriyoruz. Sırf bir şeyler yesin diye. Hatta çoğu zaman ne yapıyoruz? Çocuğumuz hastalandığında mutlu olsun diye ona oyuncaklar alıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Yani onun o içinde bulunduğu kötü durumu iyileştirmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu yaptığımız zaman çocukta şöyle bir kayıt oluşuyor. Bilinçsizce. Evet, hastalandım, isteklerim yapıldı. Hastalandım, okula gitmedim. Hastalandım, en sevdiğim yemekler pişti. Şimdi bu çocuk bir sonraki seferinde hastalanıyor. Hastalandığı zaman hastalıktan çıkmaması için, kurtulmaması için bir sebebi var. Çünkü orada bir gizli kazancı var. Bir gün okula gitmek istemediğinde karnı ağrımaya başlıyor. Bilerek karnını ağrıtması mümkün mü? Ya da rol mü yapıyor? Karnı ağrımadığı halde ağrıyormuş gibi mi davranıyor? Hayır, kesinlikle hayır. Tamamen bilinç dışı bir şey gerçekleşiyor orada. Çünkü o hastalık anından bir kazancı var. İkincil bir kazanç elde etmiş oluyor. Ya da başka bir örnek verelim sevgili arkadaşlar. Bu örnekleri şöyle düşüneceğiz. Yani biz neyden ikincil kazanç sağlıyoruz? Neyden gizli bir kazanç elde ediyoruz?
Başımıza gelen ya da içinde bulunduğumuz kötü bir durumdan kurtulmak istiyoruz. Bilinçli halimizle hiç kimse iflas etmek istemiyor. Hiç kimse e, hasta olmak, acı çekmek istemiyor. Fakat biz o acıların içindeyiz. Bilinçli halimizle kurtulmaya çalışsak da bilinçsiz halimiz o anın içinde kalmak istiyor. Mesela yine bir örnek vereyim. Ee, iflas, iflastan bahsedelim. Şimdi bir kişi düşünün, e, bir iş insanı iflas etti. E, bilinçsiz bir şekilde bir iflas yarattı yani bu ayrı bir konu. İflas etti, e, geliri kalmadı ve bununla birlikte diyelim ki çok uzun zamandır görüşmediği ailesiyle görüşmeye başladı. Onlardan destek almaya başladı. Şimdi bu kişinin iflas etmesi tamamen bilinçsiz bir süreçte gerçekleşmiş. Daha önceki yıllarına ait belki de bir takım bilinçaltı kayıtlarıyla oluşmuş bir olay. Bu farklı. Fakat bu iflasta eğer hem bir yandan e, gelirinin olmayışından, parasız kalmış olmasından, e, sosyal yani o iş ortamındaki sosyal hayatını özlemesinden, bunlardan şikayetçi olurken, yani içinde bulunduğu o durumdan bir yandan rahatsızlığını dile getirirken, bir yandan da hala o duruma sıkı sıkıya bağlanmışsa, o zaman burada onun bir ikincil kazancı söz konusudur. Mesela bu örnekte ne olabilir? Bu kişi iflas ettikten sonra uzun süredir görüşmediği ailesiyle iletişim kurdu. Tekrar yakınlaştı ve onlardan destek almaya başladı. İşte bu kötü durum, başına gelmiş olan bu kötü durumun içinde kalmaya devam edişinin sebebi gizli bir kazanç elde etmiş olmasıdır. Evet sevgili arkadaşlar, umarım örneklerim anlaşılır olmuştur. Videoların çok uzun olduğuyla ilgili e, bir takım geri bildirimler aldım. O yüzden birazcık daha kısa videolar çekmeye çalışacağım. Bu nedenle örneklerimi çoğaltmıyorum. Umarım gizli kazanç, ikincil kazanç, örtülü kazanç, yani bizim kör noktamızda kalan bir takım memnun olmadığımız, mutsuz olduğumuz durumların bize sağladığı faydaları bu şekilde sizlere anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa lütfen sormaktan çekinmeyin. Tekrar açıklayabilirim. Bir sonraki videom kapalı alanımız, yani bu bilinçaltı dediğimiz yerde bu bilinçaltı kayıtlarımızı bilinçaltı bilinçaltı diye anlatıyorum. Fakat bir yandan da diyorum ki bu bizim bilmediğimiz bir alan, bilerek oluşturmadığımız bir alan. Peki o zaman biz bilinçaltımızda bir kaydın olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Bir sonraki videomda size bunu küçük örneklerle ve küçük testlerle anlatmayı planlıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sevgiler.